Sporx. Galatasaray'da Rezan Epözdemir kararı. Kulüp binasına girişi yasak. Galatasaray'da olaylı bir şekilde yönetim kurulundan çıkan Rezan Epözdemir'e kulüp binasına giriş yasağı getirildi. Güvenlik birimlerine bilgi verildi. Başkan Burak Elmas ve yönetim, yapılan toplantıda eski yönetici Rezan Epözdemir'in kendisine ait olan Aslantepe Nef Stadındaki loca dışında bir alana girmemesi için tüm güvenlik birimlerine bilgi verildi. Yerine atama yapıldı. Epözdemir'in, yönetimden ayrılmadım açıklaması sonrasında kulüp yerine yedek üyelerin alındığını açıklamıştı. Güvenlik engelleyecek. Epözdemir, yönetim kurulu üyesi olduğu iddiası ile kulüp, yönetim birimlerine girmek istemesi halinde güvenlik görevlilerince engellenecek. Tutumu merak konusu. Bu karar sonrasında Epözdemir'in nasıl bir tutum izleyeceği de merak konusu. Ne olmuştu? Galatasaray haklarının yeterince savunulmadığı gerekçesi ile tüm görevlerinden istifa eden Rezan Epözdemir, sonrasında, sadece Sportif A Ş'den ayrıldım. Yönetim kurulundan istifa etmedim, dese de Başkan Burak Elmas ve yönetim, Rezan Epözdemir'in göreve veda ettiğini açıklayıp yedek üyeleri göreve getirmişti. Sabah, Mehmet Özcan. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.